Yüksek Seçim Kurulu'nun kesin sonuçları açıklamasının ardından AK Parti'den Elazığ'da milletvekili seçilen Şuay Alpay, Metin Bulut ve Serpil Bulut adliyede bulunan İl Seçim Kurulu'na giderek mazbatalarını aldı. Mazbatasını alan milletvekilleri AK Parti Elazığ İl Başkanlığı'na giderek İl Başkanı Nusret Çoban'la birlikte basın açıklamasında bulundu. Elazığ halkına verdikleri destekten dolayı teşekkür eden İl Başkanı Çoban, milletvekillerinin hayırlı hizmetler vereceklerine inandıklarını söyledi.
Seçimi de bitirmiş olduk. Ee, elhamdülillah üç tane milletvekilliği kazanmış olduk. Milletvekili kardeşlerim bugün mazbatalarını aldılar. Elazığ'ımıza, Türkiye'mize ve dünyamıza hayırlı olsun. İnşallah çok güzel ve hayırlı hizmetler verirler. Zaten e, Türkiye biraz şu anda seçimden dolayı sıkıntılı bir dönem geçiriyoruz. İnşallah hayırlısı olur. Seçimde biz Elazığ birincisi olduk. Türkiye'de de yine AK Parti olarak yine birinci olduk. iki yüz elli sekiz tane milletvekili alarak. Ee, biz seçimde kendi kendimizle yarıştık. Ee, Rabbim böyle takdir etmişti. Böyle oldu. İnşallah e, hayırlı olur. Çünkü bizim için şer görünen şeylerde hayır, hayır görünen şeylerde şer olabilir. Ee, biz bunu her zaman sonucu hayra yorumluyoruz. Nihayetinde seçilen kardeşlerimiz hepsi de bu ülkenin evlatlarıdır. İnşallah bir araya gelir, hayırlı bir neticeyi elde ederiz.
Türkiye genelinde olduğu gibi Elazığ'da da AK Parti'nin birinci olduğunu ifade eden Alpay, hizmet etmeye devam edeceklerini söyledi.
Elazığ'da bize oy versin vermesin, destek versin vermesin, bütün şehrin vekili sıfatıyla, milletvekili sıfatıyla biz hizmet etmeye devam edeceğiz. Hiçbir duraksamaya, hiçbir tereddüte yer kalmadan, bir dakika bile bir yönetim boşluğu oluşmadan zaten şu anda Sayın Başbakanımız ve Bakanlar Kurulu bu anlamda e, görevinin başında. Sayın Başbakanımız Başbakan sıfatıyla açıklamalar yaptı. E, Türkiye'nin hiçbir noktasında bir dakika dahi duraksama yer vermeyecek şekilde inisiyatif almak şekliyle e, devam ediyoruz. Yaptığımız projelere kaldığımız yerden devam edeceğiz. Elazığ açısından da aynı şey söz konusudur. Bu sebeple de e, bütün şehrin, Elazığ kardeşlerimizin de bizi dikkatle takip etmelerini e, arzu ediyoruz.
Mazbatalarla birlikte kendilerine yüklenen sorumluluğun farkında olduklarını kaydeden Metin Bulut da herkese teşekkür etti.
Halktan ve haktan gelen başla göz üstüne dedik. Dört tane milletvekiliğinden üç tanesini aldık ama bu ildeki milletvekilliğinin yüzde yetmiş beşini Adalet ve Kalkınma Partisi'ne Elazığ halkı tevdi etti. Bundan dolayı ancak teşekkür edilir.
Türkiye genelinde de Elazığ halkı bizim yüzümüzü ağ etti. Türkiye geneli ortalamamız yüzde kırk bir iken Elazığ'da Adalet ve Kalkınma Partisi'ne olan destek yüzde elli üç. Bundan dolayı da ayrıca teşekkür ediyoruz.
AK Parti Elazığ Milletvekili Serpil Bulut da Türkiye'yi farklı bir dönemin beklediğini belirterek herkese teşekkür etti.
Kendi siyasi düşüncemizi, prensiplerimizi, ideallerimizi, hedeflerimizi vatandaşımıza sunabilmek, hatırlatabilmek, anlatabilmek amacıyla ciddi çalışmalar uyguladık. Bu süreçte farklı siyasi partilerle rakip pozisyonundaydık ama artık seçim bitti, siyaset dönemi bitti. Bundan sonrası hizmet dönemidir. Artık rekabet bitti. Bundan sonra önemli olan ekip oluşturarak Elazığ'ın, öncelikle Elazığ'ımızın, ilimizin ve ülkemizin yararına hizmet etme dönemidir.